Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ayaz atlı karıncaya bindi. Ayaz nasıl, güzel mi? Başın dönüyor mu? Ay çok eğlenceli gerçekten. Harika.
Tamamen manuel.
Evet ama çok güzel. Ayaz. Keyifli mi? Hadi bakalım. Woohoo! <laughs> Herkese merhaba mı? <laughs> Evet, Ayaz bayağı bir coştu. Evet, bayağı coştu arkadaşlar. Ayaz, başın dönüyor mu? Ha?
Başım dönmüyor.
<laughs> Aferin sana. Güzel miydi? Bak ya. Evet, şimdi Ayaz'ın bisikletini inceleyelim. Ayaz bisikletini göstersene bize. Wow, Bumblebee'li. Hmm. Ayaz bu ne? Bu ne oluyor? Burası ne? Şurası.
Çanta çanta çanta.
Aa, içinde bir şey var mı? Göstersene bize. Bakayım. Ya bir baksaydık içine ya. Evet, bindi ve gidiyor. Wow, çok hızlı, dikkat et. Ayaz hoş geldin. Zilini çalsana bir bakalım ziline. Wow, çok güzel. Çantanı çok merak ettim. Bir saniye bekler misin? Çantanın içinde ne var görmek istiyorum. Evet, çantasını açıp bakıyoruz. <gasps> Bir Nerf tabancası. Tamam tamam, peki koyalım, peki koyalım. Tamam o zaman bye. Bye bye.
Bye bye bye.
Hadi dikkatli kullan, tamam mı? Dikkatli kullan. Önüne biri çıkarsa zilini çalmayı unutma. Görüşürüz.